Zam seçimden sonra bu zamlar iyice bizim belimizi büktü.
Zaten vatandaşlarımız açıklamıştı. Demişlerdi ki eğer seçimi tekrar AK Parti kazanırsa kazanır kazanmaz bütün zamlar yine açıklanacak demişlerdi.
Ya zaten asgari ücreti biliyorsunuz 8500 lira. Hani çay kaşığıyla verdiklerini çorba kaşığıyla geri aldılar bizden. Daha da hani sömürülmeye devam ediyoruz. Halkımız da zaten sömürülmeye zaten çok seviyor bizim Türk halkımız. Ben daha önce iki konuşmalarımda belli etmiştim. Benim 2-3 kanalda birden röportajlarım var. Bir daha söylüyorum. Biz buna müstahakız. Bu zamlarda müstahakız. Ben sadece AK Parti'ye oy veren abilerimden, ablalarımdan sadece bir söz diyeceğim ama aflarına sığınarak. Bizim geleceğimizi yaktınız. Bizim hayatımızı çaldınız. Bir 5 yıl daha. Hakkım haram zıkkım zehir olsun hepinize. Hakkım haram zıkkım zehir olsun.
Türkiye'nin büyük para biriminden bahsediyor, 200 lira.
200 liraya şu an nasıl diyeyim, arkadaşımla bir tişört alamadık yani. Ondan sonra nasıl diyeyim, bir sigara misal en şeyinden örnek vereyim 42 lira.
Yeniden zam geldi.
Aynen, yeniden zam geldi. Daha gelmeye devam ediyor. Biz buna müstahakız çünkü. Biz bunlara müstahakız. Yani artık bu memleketi terk etmek istiyorum. Gitmek istiyorum. Ayrılmak istiyorum. Hani kendi vatanım benim, hani Türkiye'm. Artık ben de yurt dışına hani gitmek istiyorum yani. Kaçak yolla da olsa artık biz Orta Avrupa düzeyindeyiz. Orta Avrupa düzeyindeyiz. Yani sadece bunu tekrardan diyorum. Hakkım haram zıkkım zehir olsun. Hakkım varsa haram zıkkım zehir olsun. Korkmuyorum. Korku duvarını çoktan açtım. Hiçbir zaman da korkmadım. Yani diyeceklerim bu kadar. Tek bir şey, yazıklar olsun ve hakkım haram zıkkım zehir olsun.
Teşekkür ederim efendim.
Rica ederim. Sağ olun.
Soruyoruz zamlar hakkında. Vatandaşımız ne düşünüyor?
Kemal Sunal'ın bir film vardı, o aklıma geliyor. Zam zam diye adam uykuları kaçırmıştı. Biz de aynı öyleyiz.
Zama zam.
Zama zam zama zam diye diye. Ben kendim Kıbrıs gazisiyim. 1974. Sivas Sivri kazasında oturuyorum. Zamlardan çok rahatsız yani gerçekten belki bizim bir iyi kötü maaşımız var yani. Emekli maaşımız var. Olmayanlar var, bulamayanlar var. İyi değil yani. Çok günlük geliyor.
Efendim?
Yani eskiden senede bir gelirdi. En fazla 6 ayda bir geldi. Şimdi sabahtan kalkıyor, fiyatlar hepsi değişmiş maalesef. Maaşı almadan eriyip bitiyor zaten onlar. Maalesef.
Bir Kıbrıs gazisi olarak diyorlardı ki sizin zamanınızda Kıbrıs hareketlerinden sonra, savaşından sonra bütün her şeyde bir ambargo uygulandığı söyleniyor.
Evet.
Kimi bazı vatandaşlarımız da diyor ki tüp kuyruğunun, yağ kuyruğunun bundan kaynaklanmadığını söylüyor. Siz o dönemi yaşayan bir vatandaş olarak ne düşünüyorsunuz efendim?
Şimdi ben sana şöyle söyleyeyim. Biz savaşa girdiğimizde 1974'te ben tabur komutan şoförüydüm ve üst kademeye kadar herkesin yanına gidiyordum. Komutanın yanında olmam itibarıyla. Biz savaşa girdiğimizde Amerika bize ambargo uyguladı. Bir defa savaştan başlayalım. Amerika uyguladı. Bizim benzin mazotu kesti. Bizim kazanma imkanımız çok azdı. Çünkü uçaklar uçamayacak, gemiler gidemeyecek, arabalar çalışamayacak, tanklar çalışamayacak. Bize rahmetli Kaddafi gönlünü açtı, benzinimizi, mazotumuzu verdi, o savaşı kazandık biz. Onların bizim gibi sıkıntılar diyor. Herkesin evi var bildiğimiz kadarıyla, herkesin işi var, herkesin aşı var. Ha diğer taraftan yani o şeyler, kısıtlamalar ya her dönemde oluyor. Yani bu vatandaş şöyle diyeyim yani şimdi gücü yok, alamıyor. O zaman da gücümüz vardı yani para durumumuz iyiydi. Ama saklıyorlardı. İktidarları devirmek için bir takım şeyleri saklıyorlardı, vermiyorlardı yani. Dışarıdan efendim 500 milyon dolar, 300 milyon dolar getiren buraya vatandaş oluyor, ev alıyor. O dolarlar çok yani. Türk parasının değeri düştüğü için adam niye versin? Kiraya sana niye versin dolar dururken, evi sana niye versin yani? İster istemez yükseliyor zaten. Ama şimdi dışarıdan geliş, dışarıdan satışlar kesildiği zaman her şey normale dönecek. Kardeşim yani öyle bir şey ki satılmaya ne kaldı ki kardeşim ya elimizde? Şeker fabrikaları gitti, tank fabrikaları gitti, hepsi satıldı yani. Atatürk'ün zamanında, Cumhuriyet'in zamanında yapanlardan hiçbir şey kalmadı. Hepsi gitti. Hepsi satıldı yani. Yazık bu insanlara. Çağımızın, çocuğumuzun işi, biz emek çocuklarımızın 3 tane çocuğumuz var, birinin ikisini biz emekli maaşımızla besliyoruz ya. Yok böyle bir şey. Bir çocuğu var, okutamıyor. Okutamıyor.
Şimdi bir aile, yani bir çocuğu olsun, askerden geldikten sonra evlendirmeye kalksın, evlendirebilir mi asgari ücretle?
Ama maalesef, maalesef. Öyle çocuklar 30-40 yaşında evlenemiyorlar. Yani nerede evlenecek yani? Asgari ücretle neyin alacak evlensin? Yani en kötü bir yerde şimdi şurada bir ev kirası, burası Bahçelievler'de kirası 8 bin 10 bin lira ev kirası nasıl yani? Eşyayı neyle alacak, neyle geçinecek?
Teşekkür ederim, çok sağ olun. İyi akşamlar. Ne düşünüyor efendim? Yeni zamlar geldi. Durumları nedir? Zama tepkili mi?
Yok, durumlar her şey ortada, her şey tepkili tabii bak. Durumlar ne olacak başka? Bir ekmek olmuş 6 bin lira, daha kaç para olacağı belli değil.
Asgari ücrete zam gelmeden her şeye zam gelmeye başladı abi. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Evet, evet. Ya zulümdür resmen, hakarettir. Ne düşüneceğiz? Gelirse de bile asgari ücret 20 bin lira da olsa yine de çözüm değil.
Onlara yine zam gerekir.
Yine çözüm değil bence.
Ne düşünüyorsunuz efendim? Bir vatandaş olarak ne önerirsiniz?
Ya ne önereceğiz yani, bilmiyorum ki yani.
Buradan sizi hükümet yetkilileri duysa onlara ne demek isterdiniz?
Ya yapsınlar, düzeltsinler. Yani vatandaşı düşünsünler. Oraya hükümeti kurdukları zaman sadece kendileri düşünmesinler. Yani vatandaşı düşünsünler. Onu demek yani.
Sığınmacılar hakkında ne düşünüyorsun abi?
Gitseydiler iyi olurdu. İşte o da kaldı herhal. O da yalan fazla bir su çıktı.
Son olarak eklemek istediğim bir şey var mı abi?
Yok abi.
Teşekkür ederim abi. İyi akşamlar. Zamlar hakkında.
Zamlar hakkında.
Ekmeğe biliyorsunuz zam geldi. Bir sürü ürüne zam
Her şey zam gelecek. Zama gelmeyecek diye bir şey yok. İşçilere, bir tek işçilere zam gelmiyor. Hep asgari ücret, başka bir şey yok.
Ne düşünüyorsunuz efendim? Bir vatandaş olarak 5 seneyi nasıl görüyorsunuz?
Çok geliyor yani. Daha da gelecek zamlar. Kira fiyatları daha da çok artacak. Ekmek 10 lira olacak yakında.
Sığınmacılar hakkında ne düşünüyorsun abi?
Nasıl?
Sığınmacılar hakkında. Suriyeliler, Afganlar.
Gitmesini istiyorum buradan. Kalmasını istemiyorum. Ya zamlar onların yüzünden oluyor böyle.
Teşekkür ederim abi.
Rica ederim.
Bunun başka bir açıklaması yok. Herkes memnunmuş demek ki hayatında. Zaten bunların geleceği belliydi. Yani kötü günleri geçirdik. Çok bu arada çok popüler bir cümle oldu. Daha kötü günler bizi bekliyor. Allah herkese yardımcısı olsun. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.